Bugün Soner Yalçın'ın son kitabı olan Tağut'tan bahsedeceğiz. Neyden bahsediyor Soner Yalçın burada? Kitabı yazma amacı çok garip geldi bana aslında. Hani kitabı anlatmadan önce Soner Yalçın solcu kimliği olan, Kemalist kimliği olan bir yazar ve İslamcı kimliği yok, dindar kimliği yok yani. Böyle bir yazar bu kitabı yazma amacı olarak ne gösteriyor biliyor musunuz? Müslümanlara İslam'ı anlatmak. Yani Müslümanlar İslam'ı bilmiyorlar, gerçek İslam'ı bilmiyorlar. Bunu anlatmamız lazım. Tağutlarla, iblislerle mücadele etmemiz lazım. Aydınlık İslam'ı korumamız lazım diyor. Hedefte sünnilik var, sünniliği yok edecekler diyor. Şimdi ne demek bu? Solcu bir gazeteci var, yazar var, Kemalist kimliği olan gazeteci var, yazar var. İslam dinini, gerçek İslam dinini Müslümanlara anlatmak amacıyla bir kitap yazmış. Ve diyor ki eğer diyor bunu yapmazsak diyor hepimiz aynı gök kubbenin altında yok olup gideceğiz diyor. Şimdi burada bir yaklaşan bir kasırgadan, bir tehlikeden bahsediyor. Eğer diyor Müslümanlar gerçek İslam'ı öğrenmezlerse İslami kimlikte ya da İslam adı altında var olan yöneticiler ya da var olan güçler Türkiye'yi yok edecekler diyor. Dolayısıyla bizim buna karşı hep birlikte mücadele etmemiz lazım diyor. O yüzden Soner Yalçın'ın Tağut kitabı çok hoşuma gitti. Çok ilginç, enteresan bilgilerin de olduğu bir kitap olmuş. Amacı da çok hoşuma gitti ya da çok garip geldi bana, öyle diyeyim. O yüzden okunabilecek bir kitap, tavsiye ediyorum.